Uzaya gittiler, ayaklarının tozuyla İzmir'e geldiler. Ege Serbest Bölgesi'nde bulunan uzay kampında öğrencilerle buluşan astronotlar gençlerin merak ettiği soruları cevaplandırdılar.
As I looked up at the space shuttle, Atlantis rocketing.
Amerika Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi'nin uzaydaki son yolculuğunu yapan Atlantis Uzay Mekiği'nin astronotları İzmir Ege Serbest Bölgesi'nde bulunan uzay kampı Türkiye'de öğrencilerle bir araya geldi.
I'm sure a lot of you young men and women, because
NASA'nın son uzay mekiği uçuşunu yapan astronotlar Christopher Ferguson, Douglas Hurley, Sandra Magnus ve Rex Williams uzayda yaşadıkları deneyimlerini kamptaki 30 öğrenciye anlattı. Öncelikle öğrencilere kendilerini tanıtan astronotlar kısa bir filmle sunuş yaptılar. Öğrencilerin sorularını yanıtlayan astronotlar uzayda UFO'larla ilgili deneyiminiz oldu mu şeklindeki soru üzerine Ferguson, uzayda bizim dışımızda zeki yaşam olabilir ama görmedik diyerek yanıtladı.
But the reason we had to do that is, if everybody remembers, after Columbia, we
Kişisel temizliklerini nasıl yaptıkları yönündeki soruya karşılık da veren Ferguson, duş alamadıklarını, silinerek temizlendiklerini söyledi. Uzaydan dünyanın nasıl göründüğünü sorulması üzerine pilot Douglas Hurley muhteşem diyerek cevapladı. İzmir Büyükşehir